Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber herkesin çok sevdiği mercimek köftesi tarifi paylaşacağım. Bunun için bir bardak mercimeğimizi yıkadık. Şimdi tenceremize boşaltıyoruz. Üzerine kaynatmış olduğum 2,5 bardak suyu ekliyorum. Ve ocağımın altını yakıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave edip karıştırıyorum. Mercimekler ezilinceye kadar pişiriyoruz. Mercimeğimiz pişti gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine 1,5 su bardağı kısırlık bulgurumuzu ekleyeceğiz. Bir karıştıralım. 25 dakika ağzı kapalı bir şekilde dinlendireceğiz. Ağzını kapatalım ve dinlendirelim. Tavamızı ocağımızın üstüne aldık. İçerisine bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde sıvı yağımızı döküyoruz. Ocağımızın altını açıyoruz. İçerisine bir adet ince ince doğranmış kuru soğanımızı ilave ediyoruz ve kavuruyoruz. Soğanlarımızı kavurduk. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı domates salçası ve bir yemek kaşığı biber salçasını ilave ediyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. Salçalar iyice erisin. Soğanla beraber bütünleşsin. Gördüğünüz gibi salçalarımız da kavruldu. Şimdi ocağın altını kapatıyoruz. Dinlenen bulgurumuzu şimdi uygun bir kaba boşaltıyoruz yoğurmak için. Bulgurumuzu uygun kaba aldık. Şimdi içerisine hazırladığımız soğanlı sosu boşaltıyoruz.
Ve karıştırıyoruz. Biraz kaşıkla karıştıralım. Ardından elimizle yoğurmaya devam edeceğiz. Şimdi elimizle yoğurmaya devam edelim. Mercimeğimizi elimizle yoğurduk. Suyu biraz az, biraz su takviyesi yapabiliriz yoğururken. Az geldiyse siz de böyle su takviyesi yapabilirsiniz. Şimdi baharatlarımızı ekleyelim. 1 çay kaşığı kadar karabiber, 1 tatlı kaşığı 5 türlü baharat, 1,5 çay kaşığı acı olmayan toz kırmızı biber ve 1 tatlı kaşığı kişniş ekleyip tekrar yoğuruyoruz. Tuzunu başta kattığım için tuz eklemiyorum. Ama sizin damak zevkinize göre tuzu az geldiyse biraz daha tuz ekleyebilirsiniz. Şimdi de yeşilliklerimizi ekleyelim. Bir demet maydanoz ince ince doğradık. 8-9 adet de yeşil soğanın sadece yeşil kısımlarını ince ince doğradık. Şimdi ilave ediyoruz. Elimizi de hafif ıslatarak yoğurmaya devam ediyoruz. Mercimek köftemiz hazır. Şimdi istediğimiz gibi servis tabağımıza bırakıyoruz. Elimizde böyle sıkarak servis tabağımıza alabiliriz. Mercimek köftelerimizi servis tabağımıza aldık. Gördüğünüz gibi şahane bir sunum oluştu. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.